Neyse bir gelin bakayım. Şunlar bir geliyor, dur bakayım. Şunlar bir gelsin. Bunlarla baş ettikten sonra saldırımızı yapabiliriz. Şunlara bir saldırın, karşı saldırı hemen. Birader sen niye çalışmıyorsun ki? Sen neden çalışmıyorsun? İşçilere gidiyor bizim işçilere. Ah ah ah. Siz var ya siz. Lan şurada işçiniz çalışıyor da bir kere gidip saldırmadım lan. Bitti bitti bitti, çok iyi. Şunu da hallet. Tekli tüklü tekli tüklü yolluyorlar gene. İkiye ayrıl. İkiye ayrıl. Oo bayağı geldi. Bayağı bir geldi, gel. Gel abi. Halletmemiz gerekiyor bu meseleyi. Hiç hoş değil. Yaptıkları şaka hiç hoş değil. Orayı boş ver, orayı boş ver. <clears throat> Hallediyorlar mı bizimkiler ya? Hallederler herhalde. Hallediyorlar aynen. Tamam. Şimdi gelin abi. Saldırı zamanı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Di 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 di. Rocky. Rocky'nin oğlu yeni Rocky. Çok güzel hareketlerde diyordu. Rocky'nin oğlu yeni Rocky. Abicim niye dura dura gidiyorsunuz yine? Aman dura dura dura. Siz de şimdi zamanı. Hatta zaman değil, dur dur. Şu an onlara hiçbir yardımımız dokunmaz. Kendi kendimizi bitirmiş oluruz. Büyücülere, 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 büyücülere. Gebertin büyücüleri. Ama çok da içeriye girmeyin bak, ölüyorsunuz. Trabuketleri getir, trabuketleri getir. Getir şunları. Getir şuraya. Çok girme oraya, çok girme oraya, çok girme. Aşağıya çok girme. Burayı bitirdim, şuraya git mesela yani. Büyücü, büyücü, büyücü. Nerede o büyücüler? Şunu gebert, şunu gebert, şunu gebert. Nerede lan gene büyülüyor? Allah'ın belaları. Bayağı bir gene haşat ettiler bizi de. Bu sefer yine iyi bir zarar verdik yani.
Şuraya, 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 şuraya. Tam orayı bitirdiysen yukarıya doğru yönel. Oo, oraya hiç girme, oraya hiç girme. Kıyılardan, kıyılardan. Şuraları falan. Gerçi ne fark ediyor, gene alıyorlar bizimkileri de. Aman döne. Buraları trabuket de alacağım. Bizim trabuketler nerede gelmiş? Dur şuraya doğru bir gelsinler. Şunları bir alın yeter bana. Çok az adamım kaldı gene ya. Yediriyoruz bak, burada gene yediriyoruz. Fazla olanlar çıksın. Fazla olanlar yukarı çık. Lan nereye gidiyorsun? Yukarıya, tamam, herkes yukarıya şimdi. Gelen adamları aşağı edersiniz. Bitti bitti, adamlar bayağı az kaldı. Şuraya da trabuketle girsek. Ortalıktakileri halledin. Trabuketlerim nerede? Ha. Geliyorlar. Şuraya kadar bir sokacağım trabuketleri. Şunu bir alın abi. Gel aslanlarım gel. Dur dur dur, yardım et, yardım edin, yardım edin. Trabuketlere saldırmasınlar. Bu arada hemen çok şey sesi duydum da. Dur şunu bir hemen halledip geri döneceğim. Lan arkadaş. Tam savaşın ortasında ya. Hah. Buraya çok dağılmayın da gel. Çok dağılma da. Hepiniz gitmenize gerek yok. Şimdi 4 kişisiniz değil mi siz? Biz 4 kişiyiz kardeşle. Bir yandan geliyor bunlar ya. Sen bir dur ya. Sen her şeyi atlama. Bir de çok kalitesiz adam yolluyorlar ya. Bir yollasınlar. Dur şunları bir çek. Okçu mokçu bile yollayamıyorlar yani artık. Dedim ve yolladılar. Şu tek tük adam yollamalarına var ya, sinir olduğum kadar başka bir şey sinir olmuyorum ya. Yolla hepsini ya. Şuradan atabilir misiniz? Şuradan atabilir misiniz? Çok gitme, çok gitme. Çok gitme, çok gitme. Şurada sınırları koru. Siz de şurada kalın da. Çok az adamım kaldı. Şuradan basacağım. Yok. Yapamıyorum da. Yiyecekten vermem gerekiyor. Şu an onunla uğraşamayacağım ama. Şuraya al, şuraya al, şuraya al. Oğlum gene mi? Gene mi? Bak savaşın ortasında çıldırtmayın insanı ya. Şunları koruyun da aman diyeyim.
Kendi kendimize çabalıyoruz da şu an pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Bunlar bayağı güçlüymüş çünkü. Şuraya şuraya. Git şuraya tarafa git lan. Manyak. Oo. Trabukete karşı trabuket ha. Toplan toplan gitti lan. Tüh güzelim. Trabuketlerim gitti. Bir tane iki tane kaldı. Şunu bir al artık ya. Haşat ettiler beni gene ya. Hı, şunu da al da bari. Hadi oğlum, hadi oğlum alırsın, hadi oğlum. Hı. Şimdi toparlan tosunum. Şuradan saldıracağız. Aman diyeyim, aman diyeyim. Çok az canları kaldı. Kaç bir, kaç bir. Ne yapıyor manyak ya. Şurayı bir şunu öldür, şunu bir öldür. Gel şunu nereye gidiyor ki? Kafası güzel herhalde. Şuna. Gel oğlum. Bunların da pek adamı kalmadı ya. Gerçi bizim de kalmadı da. Büyücüyü de getireceğim abi buraya. Sahne. Gerçi gelebilirim bakalım. Ya oğlum şuna şuna şuna. Şuna lan şuna. Bak gene mallaştılar. İçeriye girip öldüremeyeceğiz. O çok kötü olacak ya. Onu indirdikten sonra geri gel diyeceğim de öldünüz siz orada artık. Gitme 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 gitme. Ne yapıyor? Oha senin o kadar taşın var mı hala ya? Allah Allah. Kale yapıyor bildiğin. Dur şimdi. Şimdi gemileri devreye sokacağım. Şuradan şey yapacağım çünkü. Hı. Saldıramıyor musun? Geri dön, geri dön, geri dön. Boş ver, geliyor. Zaten dur şimdi gemiler geldi, bunlar görecek gününü.
Kaç kaç kaç, aman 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 aman. Şunları bir alın abi. Siz ikiniz bir gelin şöyle bir yaklaşın. Şu mesafeden ikisini de alırsınız büyük ihtimal. Hı. Aman diyeyim. Bir taneniz gel lan şuraya gel. İkisini de. Trabuket alacak. Trabuketlerimiz çok önemli. Ha, şunların canına bir... Aşağı gitmeyin ya. Gitme oraya işte ya. Oo, yalnız çok saçma bir şey yapmışız. Şuraya bir, şunu bir götür ha. Şuna tekrar saldır. Şuna tekrar saldır. Mallaşma. Şuna tekrar saldır. Ha. Aferin. Aferin diyecektim. Neyse şunu da götür de. Gene de aferin. Şunu yapmam lazım bir saniye. Bir saniye hemen hızlıca. Koruması kalmadı adamlarımın ya. Şunları bir devreye sokayım da. Gelin abi. Hah. Siz de şu yukarıdan şöyle. Oho gitti trabuket. Hadi şuradan. Gel lan şuna bir saldır oğlum. Şurada duruyorsun, gidip buna saldırmıyorsun ya. Gemilere de hiç bakmadık. Şu an gemi saldırısı yapıyoruz da. Şunlara bir faydası olacağını düşünüyorum. Ben trabuket yapacağım abi. Gerçi buradan yaptığım trabuket kaç saatte gider Allah bilir yani. Orada benim adamım var ya. Vay. Şuraya geri çekil o zaman da varsam bile. Artık beynim yandı ya. Bitirmem lazım bunu. Hepiniz hep beraber şuna bir ağrı gidin de bir tane şunu alın. Gemiler de işe yaramadı. Şurayı biraz azalttık ama. Şu an kale mi yapıyor bu? Kale yapıyor abi ya. Şu Allah'ın belaları. Büyücülerini bir gebersek. Ulan dönek, ulan dönek gel buraya.
Beynim error veriyor artık ya. Lan neyi getirdik biz oraya ki? Neyse takip etmeye başlıyor. Şuna bir bas. Komple bir basacağım bir saniye. Yiyeceğe neredeyse hiç ihtiyacım kalmadı çünkü. Yani çok az. Bak işte. Nerede saldırı? Bunları öldürüyorsan öldür ya. Sen de okçu bile yapmışsın. Sen bunları nasıl yaptın ya? Ya senin nasıl bir sınırsız kaynağın var? Şuna bak ya. Allah Allah. Sen nasıl yapıyorsun hala bunları? Bunları bir ton altın isteyen şeysin. Sen bir de bunlardan binlerce yaptın ya. Şuna bak, trabuket falan yapmış. Benim gibi herhalde ağaçları aldı. Ellemedik bunların işçilerini. Şuna bak, işçilere bak. Şeytan da şuraya şu adamlarına bir gir. Allah Allah, bunlar ne yapıyor orada? İşe bak. Buraya gelmiş duruyorlar, şuna saldırmıyorlar. Bunları bir alın da siz. Şunu bir al ya. Oradaki işçilerin hepsini temizledi. Şunu bir al dedik, gitti oraya bekledi ya. Böyle bir şey olamaz ya. Gelin abi şuraya bir girin. Biz de bunların işçilerine acımayacağız. Ya da girme, gel gel. Ordu geliyor. Bura baş edebilir mi? Artık baş ederiz. <laughs> Kendi adamların yüzünden geçemiyorlar. Git de uzaktan saldır bari. Yakından saldır. Daha gelmeden uzaktan oluyor gerçi. Lan nereye gittiniz ya? Allah sizin belanızı vermesin. Gerçi ikiye ayırmışlar, iyi. Lan nereyi büyüledi gene ya? Allah Allah. Şunların büyücülerine nasıl sinir oldum anlatamam ya.
Artık bitirsek diyorum ya. Harbiden sıktı yani. Bunları da neye direniyor ben hala anlayamadım. Bu kadar niye direniyorsunuz ya? Ben biraz öyle trabuket yapacağım ya. 2 tane trabuket yapacağım. 3 tane dur 600 yapayım.
Mandatum. Golden.
Lan sen de var ya.
Mandatum.
Şunu hemen basayım da. Allah, tahta bitmiş. Benim tahtacılarım, Allah belanızı vermesin sizin ya. Allah kahretmesin sizi. Böyle bir şey yok ya. Dur dur bir saniye. Sadece altına mı çalışıyor burada? Lan bir tık oduna ver de bari. Bir tık daha ver. Hah. Şunu bir bassın. Bu bitmeyecek ya. Bayağı uzun sürecek herhalde. Lan siz nereden buluyorsunuz bu kadar altını ya? O kaçsın boşver. Hah, şundan işçilerini bir temizleyelim dur. Hep bunların bu işçileri yok mu? Odun yapa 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 her yer, şuna bak ya. Of, sen nasıl buluyorsun bu kadar altını ya? Şuraya bir bak, şuraya gel ya, gel. Gel, canıma tak etti, gel. Bunlar da gerçi bizim oraya gönderiyor bunlar da ya. Şuraya gönderiyor bunlar da. Abi çok çok oldu ya. Video çok uzun oldu. Kesin böleceğiz yani bu. Tek parça halinde 2 saat mi oldu artık? Kaç oldu lan? Kaç saat oldu? Şimdi bunlar odunu yükseltti de. Az ama gene. Şöyle bir odun şeyi yapsınlar.
Golden.
Gelmediler mi hala? Vaz mı geçtiniz? Ne yaptınız saldırmaktan? Şu kıta halinde gelen onlar mı? Vazgeçerler mi? Vazgeçerler mi? Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Çılgın kapışmalar gene. Haşat ettik gene de. Gel abi. Gel gel şuraya. Bunların odunundan bıktım çünkü. Şurada komple gelirse bile umurumda değil yani. Bu nedir ya? Ya kardeşim siz de abartmayın artık ya. Ulan şunu nasıl unutmuşuz ya. Tahta var tahta var derken. Bayağı bir temizleyebildiğin kadar temizle. Şunu bir gebert. Şu Allah'ın cezasına geri kaçsan da olur şimdi. Bizim büyücüler de şurada kaldıydı, öldürmüşler. Allah Allah. Bayağı zorlandık ya. Saldırmıyorlar da anca savunma basıyorlar. Ah. Ah nereden gittim ben? Briton alayım. Sadece İspanya'yı alacağım. Sadece. Bundan sonra. İspanya'dan başkasını artık alır mıyım ya? Şuna bak, saatlerimi aldı ya. Saldırıyorsan saldır birader. Hiç umurumda mı sanıyorsun, sen de öl ya. Gitmiş orada boşta duruyor. Tiplere bak. Bu sefer <laughs> hepsi geliyor. Daha burada da var. Ya ben bu videoyu bitirsem mi ne yapsam ya? Bu çok uzadı çünkü. Saat kaç oldu? Saat 3 oldu ya. Kaç saatlik video oldu? Saldırsanız ne, saldırmasanız da bana bir zarar yok ki.
Şu saldırıyı da bir savuşturayım da bir saniye. Şu büyücülerden önce büyücüler. Hepsi bir tanenin peşine düşüyor gidiyor ya. Şunları önce. Önce şunları bir hallet. Nerede o büyücü gene ya? İyi öldürdüler var benimkiler. Bayağı katliam yaptık ya. Katliam yaptık da bunların arkadaş bunların hiç şeyi bitmiyor mu ya kaynağı? Ben anlamadım ya, nasıl bir kaynaklar var bunların. Ya kardeşim sen de iyice uyuz ettin beni ya. Şuraya bak ya. Of. Daha şey basacağız da bilmem ne de daha gün. Tamam ben burada durduruyorum videoyu çünkü abi çok uzadı ya. Sırtım ağrıdı yemin ediyorum. Neyse teşekkürler izlediğiniz için. Büyük ihtimal final bölüm olacak. Diğer bölümü onu tek part şeyde yayınlarım, parçalamam. Teşekkürler izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.